YouTube'daki gönderiler önüme düşüyor. Kitap okumak konusunda işte 1000 günde şu kadar kitap okudum falan filan diye bir şeyler önüme düşmeye başladı. Yani tavsiyeleri korkunç buluyorum böyle konularda. Şunu aradan çıkaralım. Kitap, kitap okumuş olmak için okunmaz. Biz insan olarak diğer canlılarda olmayan geniş bir kortekse sahibiz. Mesela bir memeli canlı limbik sisteme sahip, bir sürüngen sürüngen beyne sahip. Tabii memeliler de sürüngen beyne sahip, sürüngenler de limbik sisteme sahip de biz ama hayatta kalmak için kültüre ihtiyaç duyuyoruz. Kültür deyince genel kültür ya da bilgi toplama değil. Aşıya ihtiyaç duyuyorsun, buzdolabına ihtiyaç duyuyorsun. Yastık, kürdan, hastane, market, tarım. Senin hayatta kalmak için çok fazla bilgiye ihtiyacın var diye diğer insanlarla kolektif bir işbirliğine ihtiyacın var. Birisi sınırları koruyacak, birisi tarlayı sürecek, birisi çocuklara eğitim verecek. Ve sadece bu da değil. Biz insanı insan yapan beyin bölgelerine sahibiz. Mesela korteksimiz geniş ama sadece geniş korteksle bir memeli değiliz. Bir de evrenin anlamı üzerine düşünebilmek, mantık yürütebilmek, analiz yapabilmek, felsefe yapabilmek, sanat yapabilmek gibi meziyetlere sahibiz. Bir de insanlık tarihinin başından beri gelen kültürün bir kısmı bugünkü beynimiz. Yani biz atalarımız gibi boşuna çırpınmak zorunda değiliz. Mesela bazen şaşıyorum. Einstein bizim kolaylıkla bulabileceğimiz öyle bilgilere bilmek isterdi ki Freud, Darwin, onlar bir ömür bir yerlere getirdiler ama biz onların getirdiği yerden başlıyoruz. Muazzam bir avantaj. Biz aradaki farkı kapatacak kadar okumalıyız. Biz en azından hangi çağda olduğumuzu bilip bir sürü konuda boşa çırpınmaktan kurtulmak zorundayız. Bu çağda başkasının deneyimlediği bir şeyi ilk defa ben deneyimleyeceğim diyen aptaldır. Deneyimlenmiş olabildiğince çok şeyi okumalıyız ki biz onları denemek zorunda kalmayıp bir hayat öne geçelim. Her kitap bir hayat öne geçme şansıdır. Şöyle tavsiyeler geliyor. Veriyorlar. Sevdiğiniz konularda okuyun. Yani bu okumuş olmak için okunacak bir şey değil ya kitap.
Sen 2024 yılındayız. Odak problemi var. Korkunç. Uyku problemi var. Korkunç. Sağlık uyumsuzlukları yaşıyoruz. Dikkat uyumsuzlukları yaşıyoruz. Haz bağımlılıkları. Senin bir insan beyni okuman gerekiyor. Oy veriyorsun, markete gidiyorsun, her gün bir sürü seçimler yapıyorsun. Senin bir insanlık tarihini, tarihi, antropoloji, siyaseti okuman gerekiyor. Bir sürü konuda boşa çırpınıyorsun. Senin marka, pazarlama, iş dünyası, savaş sanatı, stratejiler. Mesela manipüle edilip edilmediğini anlamak için manipülasyon okuman gerekiyor. İnsan ilişkileri. Sadece fayda da değil, beyninin hayat bir kere geldiğin hayatta esnek diğer yönlerini, istisna yönlerini kullanman gerekiyor. Senin bir daha önce geçmiş düşünürler ne demiş, hangi konuda neler demiş, bunları bir keşfetmen gerekiyor. Bu yüzden biz o insanlıkla aramızdaki farkı kapatacağız. Bu yüzden ben bu genel resmi gösteren kitapları çok severim ve böyle basitçe bir dünya tarihi, basitçe bir psikoloji tarihi. Bunları bir aradan çıkarmayı çok severim ve bunlardan ne kadar çok aradan çıkarırsanız bu tarz kitaplardan sizin için o kadar iyi olur. Bir savaş sanatını bir okursun, bir aradan çıkarırsın. Bir hani işte Sapiens akla geliyor ama bir sürü tarih kitabı var. Şöyle genel bir tararsın. Ha o arada George Orwell denince de kala kalmazsın. Bir yani bir temel kitapları bir okursun. Bir istisna kitapları bir okursun. Bir ortamda bir Küçük Prens referansı verdiğinde bilirsin. Bir Dostoyevski'nin kim olduğunu bilirsin. O ayrı konu. Genel kültür de lazım. Ben de acizane ne yaptım? Psikolojiyle ilgili bilinmesi gereken her şeyi tek kitaba. Yani genel resmi aradan çıkaracağız. Ondan sonra istediğin yere keyif için gene odaklan. O ayrı konu. Gene sevdiğin konuda okursun. Benim sevmediğim konu yok gibi bir şey ama bir hani tamam bu kadar obsesyon haline getirmeyin. Ama sen bir çırpınıyorsun. Her konuda çırpınıyorsun. Mesela en basitinden matematik, olasılık. En basitinden uyku konusunda çırpınıyorsun. Bir ömür çırpınıyorsun aptal gibi. Senin bugün bildiklerini 100 yıl öncenin en zeki adamı bile bilmiyor. Sen bu kitabı o yüzden o aradan çıkarmak zorundasın. Yani o yüzden bir de tabii okulun yanlış öğrettiklerini unutacak kadar da okumak lazım.
Ama her şeyden önce bizi insan yapan beynimiz, yani default insan olmaya başlamak için mesela şu kısmında kitaplardan inşa ettiği bir ön bağıntılar kümesi olmayan insan eksik insandır. Homo sapiens sapiens burayla birlikte öyle. Ha, 100 yıl önce bu kadar büyük bir görev yoktu insanların hayatta kalması için. Bu çağda var. Bu çağda çağ her gün değişiyor. Sektörler her gün değişiyor. 10 yıl sonra nasıl bir dünyada olacağımızı bilmiyoruz. Ama o kadar korkacak da bir şey yok. Sen şu aradan çıkarılacak doğru nokta atışı seçilmiş 50 kitabı okusan yeter. Ondan sonra istediğin alana derinleşirsin. Ha, çağ geçtikçe 10 yıl sonra bir 50 kitap daha ödev biner. Ama daha o 50 kitabı okumadan, mesela buradaki 5 alandaki 5 kitap okumadan orada keyif aldığın 50 kitabı okudun, daha faydalı değil. Keyif aldığın 1000 kitap okudun ama dünya tarihi konusundaki en basit şeyi bilmiyorsun. Psikoloji konusunda fikrin yok. Herkes hakkını yiyor. Herkes en ufak konuda kurt kesilmiş. Sen daha haberin yok beyninin ne meziyetleri olduğundan. Zekanı kullanamıyorsun, dikkatini kullanamıyorsun, odağını kullanamıyorsun. Dolayısıyla sen insan beyninin en büyük kısmı olan korteksi kullanmıyorsun. Sadece doğru kitaplar okumadığın için sadece duygularınla hareket ediyorsun ve ömür boyu her sorun bir ömür kalıyor. O yüzden bizler kitabı böyle kitap okumuş olmak için okumayız. Kitap insanın temel ihtiyaçlarından biridir.